Gazeteci yazar Murat Ağırel cezasının onanmasının ardından yeniden cezaevine girmek için savcılığa teslim oldu. Ağırel teslim olmadan önce sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şehit olan vatan evlatlarına şehadet dilediğim için bugün tekrar cezaevine giriyorum.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şehit edenler ise ülkemde renkli halılar ile karşılanıyor. Şimdiye kadar yazdığım hiçbir şeyi yalanlayamayanlar beni adaletsizlikle susturacaklarını sanıyorlar. Susmayın, korkmayın, alışmayın ifadelerini kullandı. Gazeteciliğe Medya Siyaset Yayın Grubunda başlayan Murat Ağırel'in tekrar tutuklanması üzerine Medya Siyaset Yayın Grubu Genel Yayın Yönetmeni Murat Selamoğlu yaptığı açıklamada "Değerli dostum, Murat Ağırel'in tekrar tutuklanması nedeniyle çok üzgünüm. Tıpkı onun sıklıkla dediği gibi, susmayacağız, korkmayacağız, alışmayacağız" dedi.
Daha önce iki bin sekiz yılında, şey iki bin on üç yılında beş Ağustos iki bin on üç tarihinde Ergenekon davasında karar verildi. Sabah beş buçukta yine valizlerle şey gönderildi, cezaevine gönderildi. Karar açıklandı. Türkiye'de e, hukukun siyasetle e, bir arada olmaması gerekiyor, bir arada anılmaması gerekiyor. Ama ne yazık ki geldiğimiz konjonktörde e, ülkemiz adına utanç verici e, durumlar yaşanıyor. E, hukuk söyleyeceğini söylemiştir. Biz de bununla ilgili başka hukuk yolları var. Onları arayacağız. E, hakkımızı hukukta arayacağız. E, gazeteciler e, kaçma şüphesiyle hep tutuklanır ya. İşte gazeteciler, gerçek gazeteciler kaçmazlar. Varsa suçları, yaptıkları eğer herhangi bir olumsuzluk bir şey varsa gelirler, yargıda hesabını verirler e, ve mücadelesine devam ederler. E, bizler gazeteciyiz. E, kalemimizi namus biliriz. Susmayız, korkmayız ve asla da alışmayız.